Selamünaleyküm arkadaşlar. Hapishaneden kaçma oyunu oynuyoruz. Ee, yanında buton da var.
Merhaba.
Zor modda oynayacağız bu sefer.
Evet. Hiç zor.
Başlayalım. Zor moduna başladık.
O ne yaptı az önce?
Yani hihi vay bir şey dedi.
Yok saçma. Şimdi. Ya.
Girelim hemen. Bir, tamam. Kolay şu an. Bu ne? Lazerler var. Gel.
Ben eskiden bu oyunun zor modunu lava bölümünü geçtim bile.
Lav bölümü zor mu?
Hı hı. Bu eşyaların üstüne çıkmam lazım bile.
Ha tamam.
Olur olur.
Oynarız bir yerde video. Ama aa görmedim.
Aa, oha.
Görmedim. O yüzden boşluğu görmedim. Bir daha yapıyoruz.
Hadi.
Ya unutmuşum lan oyun oynamayı.
Evet ya.
Kaç gündür video çekmiyoruz.
Aha. Kaç, kaç haftadır?
Lan! Abartma.
Evet. Evet.
Hadi yaparız. Bunu yaptık tamam. Sonra dikkatli olacağım.
Buralarda belli ki duvara değmemem lazım orada.
Evet. Zor baya. Geçtik burayı da.
Evet.
Bu ne? Düğme var. Düğmede ne yapacağız? Ha şeyleri açacağız.
Ha.
Ha. Yaparız. Tek attım lan. Mayın var. Alalım. Lan. Bu ne? Oha güzel oyun.
Harbi değişmiş.
Güzel.
Ben eskiden oynarken böyle değildi oyun.
Ya lan bizi yakalayacak mı? Yakaladı. Ha bu ne ya?
Gözlük takıyor. Bir dakika. Niye gözlük takıyor ki? Aa, şu düğmeye bas. Yandaki düğmeye.
Şu.
Yeşil yanan. Kırmızı düğmeye.
Basacağım.
Basmazsan eğer ki o seni kovalamaya devam edecek. Bastık. Son anda.
Aman nasıl? Çok hızlı koşuyor lan.
Bakalım. Ya kırmızı.
Geride. Tamam kolay zaten geçeriz.
Tamam. Bu arada yarın okul açılıyor.
Evet yerden kolay açılıyor.
Evet.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu arada tanımadığımız insanlara bunları... Aa! Tanımadığımız insanlara böyle vurabiliyoruz.
Evet.
Şöyle. Böyle.
Aa, altta para şeyi var.
Lan.
Oha!
Of.
Utanmasa zıplayacaktı lan.
Evet bu o zaman nasıl zıplayacaktı?
<laughs> Oha. Zıplardı vallahi.
Onun normalinde böyle za böyle şeyler yok aslında.
Oy geçtim.
Oyunda böyle şeyler yok önceden. Normalde.
Yeni güncelleme gelmiş herhalde.
Yok. Zorda oynadığımız için. Yo, elinde dakika seviyoruz.
Ha tamam. Bu ne?
Oha. Zor, zor mod dedik, harbi zor.
Kolay burası benim için. Nereye geçiyorsun?
Ben evdeyken, ben P U B G oynarken en kötü F P S'lerle kazandım bir kere.
Aa, adam gördüm. Güzel.
Yok.
Arkadaşlar P U B G videosu da gelecek.
Evet, yakında geliyor.
Oha!
Hadi
Çok değişmiş.
öteki videoda gelir belki.
Bana?
Belki bir videoda çekeriz.
Tamam. Gerçekçi animasyonlar falan yapmışlar.
Harbi. Galiba zor modda olduğu için. Çünkü ben eskiden bu...
Bu ne?
Oha. Aa. Ya zor mod ya da
Oğlum ya.
normal modda böyle bir şey var mıydı önceden?
Bilmiyorum, görmedim. Bayağıdır oynamıyorum.
Tamam, normal video, normal de deneriz şimdi.
Bu ne? Duvar. Geçtik. Bu tahta sallanıyor. Yuvarlanıyor işte. Geçelim. üç, iki, bir.
O ne? Evet.
Gel. Başlıyoruz geri.
Evet.
Bu ne?
Hmm.
Tamam geçtik. Bu ne? Bir şey var mı burada?
Oo, bir şey var sandım ben de.
Ben de.
Ya ben burayı biliyorum ya.
Ya.
Ama öteki oyunda böyle dümdüz giderdik. Altta sivri şeyler olurdu da.
Evet.
O modda da oynamıştım ben.
Oğlum.
Bu kadar fazla.
Ay geçtik tamam.
Unutmuşum ben daha doğrusu oynamayı.
Ben de valla.
Ben de. Yani ikimiz de hiç oynamamışız gibi.
Evet. Tamam. Buraya ses oldu, buraya geçelim. Bu ne?
<laughs> Çok komik ya.
Lan o. Aa! Ne yapacağız?
Heh, şuraya gideceksin. Heh, oraya. Ona iki kez bas. Bastım.
Bir kere basık oluyor. Neresi açıldı?
Galiba orası.
Burası. Tamam. Lan. Lan ne yapacağız burada? Allah.
He, orada zıplayacaktın.
Evet.
Git gelme.
Baka girdi az önce gözümüz.
Allah ben geçip geliyorum ya. Biraz zaman alır. Evet arkadaşlar <laughs> videoyu kapatır kapatmaz geçtim. Allah! Lavın içine de girdi. Ne yapacağız lan? Ha. İçeriz. İçelim hemen. Kolaymış burası da. Bu geri doğdu değil mi? O tamam, o geri doğdu mu?
Dondum ya. Böyle olunca. Bayağı dondum.
Harbi. O ölmüş müdür o?
Evet, yok ölmemiştir bence.
Spawnlanmıştır değil mi geri?
Evet, kesin spawnlanmıştır geri. Ölmüş.
Ne yapacağız lan?
Hey, hayır şu yandaki şey var bir şey.
Bakayım. Ne var? Bir şey yok.
Ne yapacağız o zaman? Galiba on.
Aa.
Oha! Böyle bir şey yoktu önceden.
Hiç yoktu.
Hiç yoktu abi. Yoktu.
Burada ne yapacağız lan? Bunu... Ha tamam.
Enerji içeceği.
En güzel sevdiğim yer ya. Bu zor mod olduğu için.
Bir dakika.
Bu bir de geldi kendimizi alıyoruz.
Önceden elimize geliyordu önceden.
Hı. Bak kapatabiliyoruz.
Evet. İki, birden de alsana. Neyse.
Zıplamıyor.
Geri gel. Öyle zıpla. Geri geri.
Tamam. Oldu.
Dedim.
Koşma değil bu sefer zıplama. Devam.
Evet.
Hadi. Geçtik.
Hadi.
Lazerler var burada.
Eyvah. Gelecek de gelecek de oha.
Sus. Lan ne yapacağız? Apo nereye? Ay Batu nereye gideceğiz?
Bir bakayım. Sana orada da.
Gördüm.
Heh, oraya atlayacağız galiba.
Tamam.
Oradan zıplayacaksın. Heh.
Hadi. Tamam oldu. Tekte geçtik lan.
Belki bir daha.
Tekte geçtik.
Evet. Belki bir dahaki videomuzda Pop-upçı.
Pub çekeceğiz. Ee, bu ne? Kırmızı bir şey var. Hı? Yukarı. Nasıl tırmanacağız?
Aa ben biliyorum. Şurası vardı ya şurası.
Ha tamam tamam.
Göstereyim gel. Su oraya git. Dümdüz git.
Burası değil mi? Ay pardon burası.
Hı hı. Evet orası.
Ne olsa gider. Şunu alsak gider.
Tamam.
Ne ne?
Dur dur. Gideceksin.
Tamam geçtik.
Evet.
Bizim için her şey çok kolay. Bu ne?
Ee,
Ah, lazerin üstüne atladım bildiğin.
silah gibi bir şey yok.
Bu ne? Çok hızlı dönüyor lazer. Geçtik. Bu da kolaydı.
Oo, son. Bayağı kolaydı.
Geçelim buradan. Devam ediyoruz.
Evet. Hadi. Hadi başarırsın.
Yaptık tamam. Bu ne? Lazerleri falan.
Hop.
Mayınlar hep koymuşlar ya değil mi?
Ha. Galiba.
Lan görmedim. Devam ediyoruz geri.
Evet. Hadi. Devam devam devam.
Göremedim orayı o yüzden.
Zaten belli sen göremedik birlikte.
Evet.
İkimiz oynadık.
Ne yapacağız? Ha bak burada ne varmış. Bunu burada düştüm işte.
Evet.
Ne?
Oha birisi gelmiş. Bu da
Aşağı düşelim.
borularda her şeyi edeceksin şu borularda.
Tamam.
Vanayı çevir.
Birinci bana geçtik.
İkinci vana öteki tarafta.
Evet. Lazerler var yine.
Evet yeter bu. Lazerler de taktı bize.
Ya oğlum ya.
Aa değmedik ama.
Bir şey olmaz.
Neyse boş ver. Hop. Hop.
Hoppa. Hoppa. Aa! Bir şey diyeceğim arkadaşlar bak. E, şey ha oynayabiliyormuşum.
Öl bence gel.
Duracağım hemen.
İş biraz zorlu.
Bekle. Lan ne oluyor ha? Açtım. Öldürüm kendimi hemen.
Evet. Yeter ya. Çok zor.
Ne yapacağız şimdi? Başka bana var mı? Var.
Evet. O da son bana. Bana.
Açalım. Tamam geçtik. Başladım. Çok kolay. Sesleri duydunuz mu?
Evet. Böyle yapışkan bir şey gibi. Böyle sakız gibi bir şey.
Evet.
Hop yes.
Su.
Hadi.
Tamam.
Hop.
Hoppa.
Hop.
Hoppa.
Hop. Hop.
Geçtik tamam. Burası da kolaydı.
Evet çok kolaydı.
Normalinden daha kolaydı lan.
Ha, çok kolay.
Tamam.
Lazer var yine.
Evet.
Ha, tamam.
Hadi.
Bu ne?
E, bu kolay.
Ha.
Zıplamamız da.
Lan.
Evet. Oha. <laughs> Çok saçma oldu az önce.
Ne yapacağız bu şimdi burada?
Ya zıp uç. Kadar yap. Heh. Bir daha. Bir geri daha yap. Biraz daha geriye bence.
Geri yapayım. Olacak.
Evet, çok az kaldı yapmamız.
Ha böyle. Aa lazerler.
Evet. Lazerler vardı doğru ya. Unuttuk onu.
Buraya gel gelmeyecek zannettim. Bu ne? Tamam.
Buradan dümdüz ilerleyeceğiz, aşağı atlayacağız. Sonra yok, şurada yemekhanenin şurasında roket var.
Bu bizi mi kovacak? Bunu mu öldüreceğiz?
Aha. Bu boss.
Nerede? Ha tamam gördüm.
Adamsın.
Burası boss lan.
Neden böyle? Her iki kişi var belli ki burada.
Bunu, bunu öldürünce bitiyor mu?
Yok, devam ediyor. Hayır. Oyunun sonunda
Dur bekle. Dur.
bunun
Bunu dümdüz sıkıyor abi. Öldü.
o ses neydi? Karı gibi ses geldi. Ya. Öyle bari.
İnşallah bize kalır ya.
Hadi ya. Kal Bence kalmayacak eminsen.
Çok güzel bir şey. Şu çizgiden geçeceğiz.
Ha.
Gitmedi.
Belki şu şurası şurası.
Burası neresi lan? Arkadaşlar şuradan geçince bitecek.
Yok, bitmeyecek, devam ediyor.
Oo. Burada şimdi boss mu var?
Yok, boss yok. Kaç iki bölüm falan da. Yok. Oha.
Bu işe yarar lan bana baya.
Umarım gitmez. Yani bayağı harbi bu da kaldı bizde.
Bak mesela şurada güzel.
Normalde kal.
Birisini görsem de vursam ya.
Evet, hiç kimse görmedik.
Exit yazıyor.
Aa.
Al.
Aa, lazerli hareketli değil.
Çok hızlı.
Evet. Çok hızlı bir mod. Test. Mod değil.
Geçeriz. Tamam. Tamam. Lazer lazer.
Yok.
Allah. Geçtik.
Evet.
Tek demde.
Ölmediğimiz halde.
Evet. Bu ne?
Yani iki özellik. Heh, oradan yukarı çıkacaksın.
Çıkalım.
Demirleri alacaksın.
Bu. Yanlış dokundum.
Evet.
Bu mu?
Aha, böyle.
Ne yapacağız?
E, ters tutuyorsun, ters yandı. Öteki taraf.
Burası.
Zıpla zıpla. Onu bırak.
Burası değil mi? Ha. <laughs> Aha boss.
Evet, boss. Tam boss değil.
Abi. Hayır, onun kollarına sıkıyor.
Tamam tamam biliyorum biliyorum yanlışlıkla.
Bu boss çok kolay ha.
Dur bakayım.
O hasar veriyor hala. Dedi ki o oyunculardan bizi koruyor.
Bu ne? Bu mu kahramandı?
Al para topla. Bu arada para ne işe yarıyor?
Bilmiyorum ki.
Aa, şurada bir mağaza var.
Devam ediyoruz.
Evet.
Polis arabası var.
Aa, kendimiz süreceğiz.
Lan bu ne oluyor?
<laughs> Oha, ne oluyordu? Helikopter, helikopter.
Arkadaşlar düzeltip geliyorum.
Bekle. Aa, durun. Dur. Bak.
Evet oldu. Reset attım, düzeldi hemen. Ha bak burada düzeltebiliyormuşuz.
Fark etmedik kendimize de. Evet.
Düz ilerleyeceğim. <laughs>
Güzel.
Ne oluyor lan?
Peki ne oluyor? Oha oha dur.
Roket de edebiliyoruz. Bir kere atıyorum ha.
Bir de kalsana bir. Dın dın dın
Bir olmadı da.
Hadi hadi.
Ne oldu şimdi burada, ne yapacağız?
Hmm. Orayı boş ver, boş ver.
Burada durdu ya.
Burada dur demedi. Sen ilerleyeceksin bak. Şurada bir şey var.
Dur bakayım yine de. Bakalım ne, ne var. Merak ettim. Ne yapacağız?
Hayır. Şurası var ya, arkana dön. Ha, şurası. Onu oraya götüreceksin.
Ne şey yaramadı lan?
Hop. Hadi çık çık çık.
Çık, niye çıkmıyor?
Niye? Aha birisi daha. Yok yok yok. Aa, roketle de saldırabiliyormuş.
Biliyorum. Öldüreyim şunu da.
Bir daha saldırırsın.
<clears throat> Öldürdüm.
Parasını da aldık.
Tamam.
Bayağı iyi oldu. Belki bu oyunda böyle yapmak varmış. O geri geldi. Burada niye olmuyor?
Sen ne yapıyorsun kanka?
Hı. Bizim o kadar iyi atıyoruz ki vurmadan. Onun yakınına gitme.
Dur alırım ben bunu. Yine aldım. Çok kolay.
Direkt ölüyorlar. Çok saçma.
Neyse tamam. Biz yapıp geliyor. Arkadaşlar geçtim ama çok saçma bir şeye geçtim.
<laughs> Evet. İki tane.
Ne olduğunu anlamadım. Demiri koydum bir de şeyin üstüne, merdivenin üstüne atladım, direkt çıktım.
Evet. Çok saçma oldu bayağı. Aha.
Helikopter.
Hadi kaçıyoruz.
Nereye gidiyoruz?
İşte gidiyoruz.
Bir şey oldu.
Ne oldu?
Aa!
Aa, biz polis olduk.
Artık polisiz.
O kelepçemiz de var.
Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Güzel de eğlendik. Ee, Ozan bir şey diyor musun?
Videoya like ile abone olun yeter ki.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.